Merhaba dostlar, Hollow Knight'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız geçen bölümde bir ablayla konuşmuştuk. Cadı gibi bir ablaydı ve bize bir amulet vermişti. Amuleti şu şekilde takmıştık dinlenme yerinde. Şimdi <laughs> bir önceki bölümde yapmamız gereken şeyi aslında bir nevi bu bölümde yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi sağda bir yaratığımsı gibi bir şey vardı. Hatırlıyorsanız bir skill elde etmiştik geçen bölümde. Silk Spear adında ve bununla bu ağı açabiliyorduk. <clears throat> Bu yüzden bunu açacağız ama öncesinde <laughs> haritayı almayı unutmayalım. Moz kısmının haritasını almayı unutmayalım. O ablayı da buldum aşağıda. Kendisi zaten şarkı söylüyor. Merhabalar. Tamam. Şimdi buradan ne yapacağız? Buradan Moslands'miş adı. Buranın haritasını alalım. Nihayet alalım yani. Muhtemelen her yeri keşfettik orada. Muhtemelen her yeri keşfettik ama ben yine de alayım dedim. Şimdi bunu da alacağım. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız benchleri ve diğer dinlenme noktalarını haritamızda işaretliyor. Bu da işimize yarar. Bu da işimize yarar. O yüzden bunu da alacağım. Bu neymiş? Ha, bu da şey arkadaşlar. Haritanın önemli yerlerine iğneliyoruz bazı yerleri ki aa bak burası önemli, buraya geri dönelim sonra. Mesela bir önceki bölümde şeyi görmüştük ya. Anahtarla açacağımız bir kapıyı görmüştük ya. Anahtar gerekiyordu. Mesela orayı işaretleyebiliriz. Gayet güzel bir örnek diye düşünüyorum bunun için. O yüzden bunu da alacağım. Ki zaten çok da pahalı değil. 40 verip alacağım. Böylelikle bu abladaki her şeyi almış olduk bu abladaki. Ya her şeyimi aldın. Şu an elimde bir şey kalmadı. Bir dahaki görüşmemizde denk gelirsek tekrardan alışveriş yapabiliriz diyor Şakra bize. Görüşmek üzere. Şöyle selamımızı da çakalım. Kraki. Hadi gidiyoruz. Şimdi haritamızı açıyorum. Şu an bakın gördünüz mü? Haritada dinlenme yerlerini görebiliyoruz. Ancak şu anda kendimizi göremiyoruz. Onu da halledelim hemen. Şurada oturma yeri vardı. Şöyle geldim. Şimdi açıyorum. Neyi feda edebilirim? Şimdilik Shard Pendant'ı feda edeceğim. Çünkü bu arkadaş bize yardımcı oluyor. Defansımızı ya da bizim hayatta kalma ihtimalimizi artıran bir amulet. Amulet deniyor değil mi bunlara? Ya da tool diyeyim. O yüzden şimdilik Shard Pendant'ı atıyorum. Pusulayı giyiyorum. Böylelikle haritada nerede olduğumuzu görebiliyoruz. Daha iyi. Ara ara onu çıkaracağım, bunu takacağım, bunu çıkaracağım, onu takacağım şeklinde yol izlemeyi düşünüyorum. Tabii sonraları bir slot açılmaz ise fazladan. Şimdi bakıyorum abi haritama. Gördüğünüz gibi Mosslands'ın şeyini gördük abi. Haritası artık görünüyor bize.
Gördüğünüz gibi keşfetmediğimiz kısımlar varmış. Oraları keşfedeceğiz ama bu bölümde bence bir sağdan gidelim abi. Sağdan gidelim. O yaratığı bir kurtaralım. Bakalım ne diyecek, nasıl bir yol izleyecek, nasıl açılacak orası. Açıkçası merak ediyorum. Şu anda kullanamıyoruz yeteneği. Ha, bunlara vurunca doluyormuş zaten. Sol üstte gördüğünüz üzere kullanabildiğimizi görüyoruz. Beyaz oldu. Şimdi kullanıyorum abi. Evet, kullandık. Boss'muş bu. Tamam. Ben de şey sandım. Okey. Umarım zor değildir abi. Biraz zormuş sanki. Oh! Aa, yok, <laughs> öldüm. Zıplayacağını tahmin edemedim ya. Yerden gelir diye düşündüm. Aa, bütün boncuklarımız gidiyormuş bu arada ölünce. Ah ulan. Ah ulan, yaktın bizi. Ben de diyorum kurtardığımız için bize teşekkür falan edecek NPC'ler falan direkt saldırmaya başladı. Neyse, şuradaymış zaten. Tamam. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Direkt çıktı. Şöyle başlıyorum abi. Hop. Bir kere daha vurduk. Skill atacağım bir tane. Atamadım. Üstten çıkarsa eğer şöyle bir kere vurdum. Güzel. Hop. Buradan çıkacak. Hop. Oo. Bunu beklemiyordum. Bir kere daha vurduk. Skillimiz kalmadı şu an. Bir daha şey yapacak. Tamam, paternini anladım gibi. Tamam. Bir daha çıkaracak. Okey. Bir daha atacak. Acaba bunlar bir şey mi ya? Bunlar bize bir ipucu mu acaba? Çok yavaş ilerliyoruz. O. Ne bunlar? Ha tamam, zarar veremiyoruz. Hı. Vurduk iki kere. Skillimiz geldi bu arada. Tamam. Tamamdır. Bir kere daha vurduk. Çok güzel. Daha da delirecek muhtemelen. Evet, delirdi. Bir kere vurduk. What? Tamam. Ah. Ah. Aa, vuramadım. Yine vuramadım. <laughs> Çok zor. Ya dodge'lamaktan vuramıyorum. Bu arada hiç canımızı doldurmadık. Hiç canımızı doldurmadık.
Ah ya, tam kafamın üstüne düştü ya. <laughs> Ya çok kötü oldu gerçekten. Çok da güzel ilerlemiştim ya. Neyse bir kere daha. Artık bunda da geçemezsem şey yapacağım. Keseceğim yani. Kestiğim ana geleceğim. Ama çok güzel ilerlemiştim ya. Gel bakalım. Bu sefer alacağım seni oğlum. Bu sefer alacağım seni oğlum. Ben kuyruğunu falan şey yapar sanıyorum da. Hiç kuyruğunu şey yapmıyor arkadaş. Çok güzel. Çok güzel. Bir kere daha vursak şey yapmadan. Hı. Güzel. İki kere vurduk. Pekala. Şöyle bir kere vurabiliyoruz bu arada ortadan çıkınca. O iyi. Güzel. Bir kere daha vurduk. Aa, skill atmamalıydım. Hata yaptım. Şimdi ben canımı fullemeye bakacağım. Ha, vurabiliyoruz bu şeydeyken. Tamam. Şimdi üstten toplar gelecek. Okey. Bunlar sekiyor bir de. İşin üzücü kısmı o. Yani bir kere vurup kaybolmuyorlar. Bir kere vuracağım ortadan. Hı. Canımızı fullleyebiliyoruz sanırım şu an. Üstten gelen toplara dikkat etmem gerekiyor. Vuramadım. Vurduk bir kere daha. Tamam. Canımı fullesem mi acaba ya? Bir kere vurdum. Tamam. Direkt hiç hiç affetmiyorum. Kestik mi? Kestik sanırım. İyi, üçüncü denemede kestik. Bayağı da canı varmış bu arada ya. Güzel abi. Güzel. Gayet güzel bir boss. Zorladı yani. Refleks zorluyor. Ama paterni ezberledikten sonra çok da bir olayı yokmuş. Ya 2-2 vurması çok sıkıntı. Mesela benim şimdi kaç canım var? 2, 4, 5 canım var ya. Hani 3 vuruşta ölüyorum aslında. 4 canım olsaydı 2 vuruşta ölecektim. Allah'tan 5 canım var. Hani garip. Neyse bir şey çıktı bundan ama. Böylelikle oyundaki ikinci boss'umuzu da, büyük boss'umuzu da kesmiş olduk. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor lan? No.
Gücümüz sonunda ulaştı. Gücümüz sonunda olması gereken yere geldi gibi bir şey söyledi. Anlatıcı mı artık, ruh mu? Gel çocuğum. Uyanışımıza şahit ol. Silk Heart. Pek anlayamadım açıklamayı. Silk ne anlama geliyor bilmiyorum. Ama bir özel yetenek mi açtık? 2, 4, 5 canımız var hala. Ne açtık? Skill mi aldık? Ha, Silk Skills oluyor sanırım bu ortadaki. Bir skill mi bulduk? Yo. Bir tane skill var sadece şu anda. Pekala. Ne oluyor lan? Aa, ölmedin mi sen? Ha tamam, şimdi dost oldu bizle. <laughs> Sanırım ilk bizim gücümüzü falan mı sınamaya çalışıyordu? Seyahat edebiliyoruz. Bone Bottom'a gidebiliyoruz. Marrow. Marrow şu an bulunduğumuz yer. Bone Bottom biliyorsunuz şeylerin olduğu kısım. Ha bu arada şeye gideceğiz muhtemelen. O hatırlıyor musunuz? Bir tane pilgrim vardı. Burada iki tane çan var demişti. Eskiden böcekler bunlarla seyahat ediyordu demişti ya. İlk bölümde sanırım karşımıza çıkan ablaydı ya da iki de olabilir. Oraya gideceğiz sanırım Bone Bottom dediğimizde. O ablanın oturduğu yere gideceğiz. Bu arada ilk oyunda da böyle seyahat edebiliyorduk ama tabii bu canavarla değil. Evet bak o ablanın yanına geldik. Çünkü benziyor şeyler. Korktun mu lan? <laughs> Korkma korkma. Korkunç yaratık diye korkuyor şu an. Yok bir şey yok. Yok bir şey, biziz la. Korkma. <laughs> Allah'ım. Tamam, buradan şeye gidebiliyoruz abi. Tekrardan Morrow'a gidebiliyoruz. Çok güzel. Tamam, artık oyunda metro hattımız da var. Şimdi benim kaç tane boncuğum var? 131 tane boncuğum var. 30 tane. Ha, zaten 30 tane veriyor diye yazıyormuş sağda. Geçen bölümde denedim. Şimdi o maske parçacığını kaça satıyordu o abla? Abi mi? Abiydi sanırım. Merhaba.
300'e satıyormuş. Birazcık şeysin. Birazcık fazla satıyorsun. Pekala. Şundan bir tane yapalım mı? Tamam. Şu an 80'ini depoladık sanırım. Ha, 60 içeriyor. Ha, biraz risk ödül gibi. Çünkü şu anki boncuklarımız ölünce tamamı gidiyor ya. Burada depoluyorsun. Ama 80'i depoluyorsun. 80 boncuk verip 60 boncuk depoluyorsun. Ya birazcık şey gibi işte risk ödül sistemi yapmışlar. Aa, Wishful'u bitirmiş. Eline sağlık ustam. <laughs> Bitirdin mi sonunda? Buradaki zavallı ruhlar için Wishful'u bitirdim. Artık herkes faydalanabilir. Gerçekten hak edenlerin dilekleri kabul olur gibi bir cümle söyledi. Kendim için bir dilek bile astım oraya. Bunu ben inşa ettim ya o kadar. Hani hakkım <laughs> oraya asmak gibi bir şey söyledi. Görünüşe bakılırsa krallık herkesten önce benim dileğimi yerine getirmeli. Okey, birazcık ego var. E tabi ego olsun abi. Adam bu kadar şey yapmış. Ha, bu birazcık şey gibi sanırım. Donation veriyoruz. Reward var. Donate verebiliyoruz. RDR2'deki kamp sistemi gibi bir şey sanırım bu. Okey, burada donation yapabiliyoruz. Bizde kaç tane shard var? 324 tane var sanırım. Aynen. 200'ünü buraya bağışlayabiliyoruz. Ki bağışladıktan sonra burası tamirat görecek. Bir de hunt görevimiz var. Reward da rosary veriyor bize. Yani boncuk veriyor. Aldık bakalım bu neymiş? Garb of the Pilgrims. Burada bir yan görev almış olduk Wishwall'dan. Güzel oldu. Bu da donation ama şu anlık donate edeyim mi bilemedim. Bunları başka nerede kullanabilirim ki? Vallahi hiç bilmiyorum. Çünkü Shell Shard isteyen hiç kimse yok. Oyundaki para birimi birazcık şeyden dönüyor. Boncuklardan dönüyor. Aa bak az önce boss'u kestik ya. Bu geldi sanırım. Bu Silk Heart dediğimiz sol üstteki bizim özel gücümüzü kullanınca azalan şey var ya, ya da canımızı fullleyince azalan şey. O mu oluyor Silk Shard? Yani biz boss'u öldürerek onun şeyini mi arttırmış olduk? Kapasitesini mi arttırmış olduk? Sanırım öyle bir şey oldu. Neyse. Şimdilik ben bir donate yapacağım ya. Çünkü Shell Shard ya bilmiyorum. Hadi zaten bunları sevdim ben <laughs> buradakileri. Hani yapacağım. Donate yapacağım. Hak ediyorlar bence. Çok tatlı insanlar burada. İnsan diyorum. Tatlı böcekler. Donate yapalım abi. Tamamdır. Çok da güzel oldu. Dilek yerine getirildi. Evet, oyunda dilek sistemi de var. Yani sistemi varmış bu arada. Hani yan görevi de hani wish olarak çevirmişler. Bağış yaptı mı? Hadi yine iyisin. <laughs> Adamın dileği birinin buraya donate yapmasıymış zaten. Ve biz de adamın dileğini yerine getirmiş olduk <laughs> donate yaparak.
Shardlar diyor çok değerlidir. Bir şeyi tamir etmek, bir şeyi yapmak için çok iyidir. Yani direkt shard bunun içindir diyor. Yaptığın şey çok ince, incelikli, nazik bir şeydi. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Asıl sen bunu inşa ederek çok ince bir şey yaptın abi.
Nesvir.
Bu bir kibarlık mıydı? Aslında size yardım etmek benim işime geliyor. Çünkü ben zaten bu diyarları keşfetmek istiyorum. Yani win-win durumu var diyor Hornet, bizim karakter. Öyleyse yine yardım yardımdır. Yani hangi amaçla yapılıyor olursa olsun sonuçta yardım ettin. Yolculuğunda bol şans ve dilerim ki tüm dileklerin yerine getirilsin. Umarım, umarım hocam. Görüşmek üzere. Evet. Şimdi sonuç olarak bir yan görev aldık. Şöyle bakıyorum, yan görev şeyde gözükür mü? Şurada. Yukarıda bir şey var ama o sanırım şeyle ilgili. Yan görevlerimize bakalım. Hı. Pekala. Okey. Burada musallatlı pilgrimleri öldürüp onlardan şey alacağız abi. Onlardan şu item'ı alacağız ve 12 tane topladığımızda geri döneceğiz. Bu da zaten geçen bölümlerde bildiğimiz Flea görevi. Merhaba.
Ah, sola mepio.
Dışarısı çok tehlikeli olmalı. Çok fazla yaratık ve dışarıda kol gezen canavarlardan başka bir şey yok orada. Güvenli bir yer hakkında bir dedikodu duydum. Hemen buranın üzerinde. Taşların yeşil olduğu, yeşilliklerin orada bir eski bir köy var. Birazcık kutsal bir yer görünüşe bakılırsa ve iyi korunuyor.
Haspin?
Ha, az önce önceki bölümlerde gittiğimiz yerdi sanırım. Biz de şöyle diyoruz. Dediğin yeri ziyaret ettim. Cesetlerden başka bir şey yoktu tarzında bir şey söyledik. Ve hiç de güvenli değil bu arada. Canavarlar ve avcılar kol geziyor. Oradan uzak durmanı öneririm. Araştırmanı öneririm.
Horoyoko.
Aa, anladım. Gerçekten hiçbir yer güvenli değil, öyle değil mi? Biz pilgrimler için tüm yollar buraya çıkıyor. Sanırım öyle. Ama var. Bulacağız. Bulacağız abi. Citadel belki şeydir. Baksana abi. Öksürmekten ölüyorlar ya. Yazık. Allah'ım. Şimdi iki seçeneğimiz var. Marrow'a gidip, Marrow'dan devam edip ana hikayeden gidebiliriz. Ya da şu keşfetmediğimiz kısımları keşfedebiliriz. O da diğer bölümün konusu olsun. Bence gayet güzel bir bölüm oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben çok eğlendim. Bayağı bir şey yaptık. Boss falan kestik. Bu arada boss da bayağı zordu yani. Neyse bakalım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olup beğeni bırakırsanız kanal adına çok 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 faydalı olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.